Bu arada alanı beyler söylüyorum, Elazığ'a atacak.
Bir gidek de alak. Şuralara alak kanka yeter.
Hayır. Impala. Impala değil de PK'da ortalı. Merkezde alan. O Los Angeles geçti içinden demedim bak yemin ederim.
Abiler.
Deseydin kardeşim o zaman içinden geçtiğini biz nereden bilelim?
Bayağı Impala, Elazığ.
Valla PK'da olan da kardeşim benim de orta tahminim var.
Yo, PK'da arana alanda değil.
Alanda ya dümenden
Gelen var mı?
Göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
görüyorum.
Sağ var sağa bakın.
Araç.
Var var.
Bu arada onlar
Bırak onlar sağ oynasın ya. Biz dağılak böyle.
Watch out!
Buraya geliyorlar.
arenaya mı iniyor? Aa biri şu biri fabrikaya iniyor.
Arenaya geliyorlar. Ber fabrika arenaya gelin.
Arena değil oğlum orası.
Arenaya gelenler var. Arenaya gelen var.
Arena nasıl iniyor?
Oraya kim geldi kanka?
Dön var. Cam Sky'dan duydum.
Ama biz buradayız.
Biri geliyor da bizde de.
Arena demedim ki oğlum ben.
Ulan demek.
Arenanın karşısı.
Kanka ben buraya girdim, buradan nasıl çıkacağım ya? Şunu alayım da çıkayım bari.
Ah lan onu erken görsem çok tekin vururdum.
Neredesin?
Tamam vururdum.
Beyler benim silahım yüksek.
Helal.
Aa çekemedim.
Açılırım belki de açılıp vuracak bir silah yok.
Yo açılmak bir şey değil. Açılmak bir şey değil.
İki kişi değil mi orada? İki kişi yok mu?
Arka tarafına geç. İki kişi var fabrikada.
Fabrika ne kanka ya?
Ya şurası neresi?
Bunlar
Watch out!
Şu hemen şuraya.
4 değil mi?
4.
Bir garaj işte kanka.
Ya en az 3 de.
Aa geçti oğlum şuraya geçiyor. Oha canı bir kanka. Kaskı yoktu ilk şivade attım.
Buradan görüyor muyum?
Ben tepeden deneyeceğim evet.
Lan Alp şeye yolun karşısına dikkat et abi. Bunlar oraya açılmış olabilir belki.
Ay Sky deniyorsun da kaskın yeleğin yoksa.
Aa işte ben karşıya geçecektim de onu bildim.
Kaskım var da.
Ya da karşıya geç bir tane ev lootla. Hani bari sen orada olduğu için infomuz olsun.
Şöyle arkada geçeceğim kanka sonra bir dakika.
Nerede? Buraya mı geçtin Alp?
Watch out!
Kanka zaten nak oradaydı.
Ben Nakın arkasına geçti.
Kaldırdım da kızı yüksek ihtimalle.
Tamam oraya işte.
Kim atıyor lan onu?
Ne oldu?
Bomba attı bir. Bak hala ok atıyor.
Anasını tır var geçiremiyorum ki mermi.
Sky. Oku kim atıyor lan bizi?
Ben atıyorum.
Bir şey atmıyor.
La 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 la.
Marked a location.
La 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 la. La la la.
Görünürde kimse yok ki.
Bir tane daha, bir tane daha o bende.
Gerek yok mu bir tane ya?
Beşli adam var mı kim?
Ya şuraya bir yere adam attı da nereye attı onu göremedim.
Watch out!
Ah yararsızım, sararsızım.
Arkada bazıları var.
Gel.
Şu buggy denese ikisinden biri.
Buggy denemezler herhalde eşekler.
Bence eşekler arenayı boş bırakmayı şey olur.
Atam da.
Vuracağım mavi çatısında. Görüyorsunuz mu?
Oo.
Mavi çatı burası.
Ha bek.
Kanka yayım kalp.
Oğlum ben onu nasıl görmedim ama?
Kanka yayım kalp.
Ben biraz daha yaklaşıyorum size yaklaşıyorum.
Oğlum değişik değişik var mı?
Çekiyor. Alp çekiyor. Nice oğlum.
Hızlı TP'li. Geliyorum, bekle geliyorum. Nerede oldu? Nereye gittiğimizi bilmiyorum.
A katında bir kişi daha gördüm ha bak.
Şeye bakıyor lan o. Sky önün var mı o an?
Vardır ya ona geçmek için. Oğlum o zaman buraya 2
Geliyorum.
En üst katta var.
deme. Bu hangar 2 deme.
Kaç.
5'i.
Kaç.
Kanka en son 2'ydi. Onların hatta bilmiyorum geri çıktılar mı eve çıktılar mı?
Tamam o tarafta yani. Çıksalar da o taraftadır. Bu taraftadır kanka. Sol taraf boş.
Olabilir. Beşliğin en katında adam var, onu gördüm az önce.
Arkadan araba baksana.
Bana doğru gel tek tek ol. Bana doğru gel tek tek ol.
Burada kanka motor atmış spamlaya, kafa yersin.
Beyler bir şey yapmanız lazım.
Oo.
Adamlar açıldı mı böyle?
Adamlar nereye açılıyor?
Kanka adamlar eksik ya. Adamlar kanka bence ikiler de.
Arkasını açtı.
Sky güzel yere açtı
Arkasına işte de araba yok kanka
Sahile verin ya.
da.
güzel.
Bir şey yapmamız
Koşuyorum.
Lan bu ne, bir tane yelek bulamadım ya.
lazım da. Adamlar çatıda.
Adam rastgele
Adam bir daha çatıda.
Kanka yanlış yol.
vursa öleceğim.
Yanlış yol.
Bir daha mı?
Oğlum o eşek mi ya?
Tamam şu an.
Ben 5'le geçiyorum diyeceğim de araba yok ki.
Oynayalım mı? Ne diyorsunuz?
Burada ses yok lan.
Koşuyorum.
Sky dikkat et abi onlar. Büyük ihtimaller yatıyor, sana
Açıktan
Ya hepsi
söyleyeyim mi onlar?
koşacağım ya.
beşli mi acaba?
5'te değildir ya. 5'e geçse görürüz çünkü.
Araba bir
Ha, ya da bunun
Marked a
göremedim
içine pusuyor bence.
location.
şu an ona göre.
Watch out!
Araba yok kanka kafayı.
Burada az var da. Bir tık sıkıntı yani.
Şu buggy denesi çok vardı. Ölürsem anasını sikerim.
Ölürsün kanka.
Eşyaları takalım.
Fabrika içi açışı var mı?
Eski. Bakacağım bir dakika, şu an bir hafif solla açı aldım.
Baltam yok, balta.
Yoksa girek fabrikaya ya.
Fabrika gözükmüyor kanka.
Kanka tehlikeli bir yere gittim zaten. Dur ben daha.
Ha ben bir yola doğru çıkıyorum.
Ses konuşuyorlar ama.
Araba bakacağım yine ya, bu ne?
Araba yok kanka.
Sen bak sen bak.
Şuraya spawn al, şuraya spawn al.
Silahım da yok kanka, okla geziyorum.
Sessiz. Bir oğaz çekti. Bir oğaz çekti.
Ben neyle vuracağım?
Aa gidiyorlar lan.
Bazen nasıl çekti lan?
Bayar mısın lan? Hadi lan Skies.
Ha bayağı
Ben de vuracağım ama ben buradayım.
Ha bir tane köfteci buldum.
Tek kaldım.
Ben bu buggy'yi deniyorum kanka.
Oğlum çıkmışlardır işte. Değil.
Başka adam var mı beyler, ona göre yoldan gelin.
Ah deniyorum.
Yok yok da adam yok.
Yok kanka.
Ya dur bir şuraya
Tüm mermiyi de yuttum kanka.
Tamam Skies.
ben blue çekeceğim ya oğlum. Geliyorum ben.
Skies gel uça gidelim arka evlere.
Lootunuz yoksa loot yapmayın.
Yok oyun.
Yoktur değişti. Kanka sana söyleyeyim, bu güncelleme sonra bir şey olmuş çantalara ya.
İnşallah kaldım.
Vallahi diyorum hiçbir şey alamıyorum.
Beni sal buralara.
Burada ne işte?
Kanka öyle bindiriyorsun kafayı yiyeceğim ya.
Yok o kılıcını kurtardım daha iyi.
Kanka çünkü devam edecektim sen yanında.
Kanka bende de oradan geçerken ne yapayım? Benim eşyalar geldi. Senin eşyalar geldi.
Eymen harbiden öyle o.
Hepsi bana geldi.
Sorma kanka ya. Bir şey diyeceğim de.
Sonra
Deme kardeşim ya.
Sonra evde hazır işte.
ben de yiyeceğim.
Abisi.
Bak
Abisine özeniyor demek.
Evet deme onu.
oh iyi kişi aldı şimdi.
Hı, bana özeniyor işte o.
Hı?
Onun abisi benim oğlum.
Sonsuz
Hayırdır amına.
Alp özeniyor.
Oğlum sen olsan olsan ablası olursun hayırdır.
Siktir lan poh.
Ablası.
Aa benim baltam. Aa demirler, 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 demirler.
SKS bir sardı da siktir kanka ama.
Oğlum bu adam 5 ile
Vedo'dan daha çok sesi geliyor.
Ya boş yapma lan sen.
çatıya çıkmış mesela.
Kazma.
Öldü mü o? Kildi geldi mi?
Burada ben bir şey deneyeceğim.
Ya adam hard oyuncu 5 ile vuracak dedim.
Yok. Birinin geldi sadece.
Gelemiyorum artık herhalde.
Diğerinin gelmedi mi?
Fantezi deniyorum.
Yo oğlum diğerini kaldırdılar.
Nasıl kaldırırlar lan?
Nasıl lan?
Oğlum zaten o aşağı düşerken ben onu vurdum amına koyayım.
Oğlum sen buradakileri buraya geçmediyse nasıl kaldırırlar oğlum onu?
Yok. Aa,
Ben aşağı düşerek nak yedim
Kanka benim
Kanka.
herhalde.
vurmadan
Evet. Of.
yakın olan var mı? Araba ya geliyorum.
Bedo satmış.
Ya Vedo
Ya da sattı sat.
Kan canım full diye atladı mı?
cidden amına koyacağım şimdi.
Canım full değilmiş. Görmedim.
Gidiyorum ben Vedo hiç.
Full değilmiş ama.
Nasıl bir şey kanka canım fullmüş.
Alp araba var mı lan sende?
Daha fullken nak yemiyorsun ya mesela hani.
Var var.
Ama full değilmiş kanka canım.
Nerede şey köfteci gelsene Skyza'ya gidelim direkt.
Okey. Oğlum şurada bir yerde araba vardı lan.
Kanka hiçbir şeyim yok da neyse
Bak benim ilk
Alp bütün El Pozo'ya da biraz bandaj versene.
vurduğum adam burada en başta.
Bütün El nerede gösterin kanka? 9 tane sargın var.
Sonra kilim çeken adam çatıdaydı. En son baydığım o da çatıdaydı, düştü o ama.
90 sargı mı? Eminim.
Onu düşerken gördün mü? Bunu nasıl kaldırırlar kanka ya?
Ben camp diyeceğim.
Kanka demek ki pişler burada oraktaymış.
Yok kanka ya.
Nasıl söyleyeyim? Sola mı gideceğiz araba arayıp?
Sağda gidiyor.
Sağlı git kanka. Kempe dikkat et de.
Soruya gelmez.
Burada bir Mac şey
Kilise mi?
Oğlum alan dışından ses geldi sağ arkadan.
yanmış canavar. Burada canavar falan yanmış. Ben kiliseden dönüyorum.
Araba dönmüyor kanka, manevra alamıyorum ya.
Lan oğlum yine çarptık ya.
Skyde ile bugün birini sikeceğim kanka.
Kanka şey dolu.
Oğlum sol da var.
Oha lan.
Yok. Şu eşyaları alamıyorum.
Üstten bir dakika.
Öldüm ama.
Arkam var lan.
Ya kanka.
Oha.
Üç
O arka nerede?
Kanka.
kere kalp krizi öldüm ben sana. Ya oğlum.
Bu ne oğlum nereye girdik ya yine?
Hayırdır?
Zaten buradan çıkışımız <laughs> bizim.
Var mı? Sen hayırdır?
Bak benim solum da var.
Ya kanka bir anda 10 takımın arasında nasıl kalıyoruz ya?
Gel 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 gel. Gel. Demirlerim
Laksız bir de kilise.
Ah lan. Ananın bacısı sikeyim. Neyse ki sevdim.
Oğlum ES'ydi benden.
Bir de köfteci var. Ananı avradını kesin öldüm ben ya.
Yatıp atıyor. Orospu çocuğu yatıp atıyor.
Oğlum orada yatacak yer mi var?
Hızlıca çıksak mı? Yatıyor yatıyor kenarım.
Çıkabilen çıksın kanka.
Solu deneyin kanka.
Ben çıkarım.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz siz?
Bende pick-up var.
Siz çıkarsınız Alp'le
Ben de çıkarız bu arada.
Sollu derken ya sol dolu değil mi?
ben hayatta.
Lan topluyor.
Solu dediği de dümdüz yapalım.
Ben deniyorum kanka.
Direkt buraya bakıyor oğlum.
Onda da olabilir.
Yatmış kanka, eğim koymuş mesela. Bunu var ya alacaksın.
Frenci araba.
Islak sopayla döveceksin.
Ben çıkıyorum, gelen var mı yanımda?
Arkadakiler nerede?
Okey.
Kanka ben geliyorum ya. Ne yapacağız burada?
Tamam gelin beyler. Ben deneyeceğim ya, yapacak bir şey yok.
Bedo al riski. <laughs>
Sen gidiyor musun?
Hayır. Diyor ki ben bir numarayım ya.
Bak o yoldan yürüyeceğim.
Benim rakibim yok diyor.
<laughs>
Benim küçüğüm şurada şurada.
Ben bir sol kırığı deneyeceğim kanka.
3 tane
Kanka
Oğlum benim
smoke'um
Olmadı kendini
benzin
gitti boş yere
çekeriz.
bitecek birazdan ama.
ya.
şey mi yapsam şimdi?
Sol kırağa dene bakayım.
Set mi yapsam?
Araba artık hızdan öleceğim.
Yok o.
Bu pick-up harbi hızlıymış lan. Neyine fark.
Köfteci bu kadar yavaş mıydı ya?
Ne? Bir de çarp buraya hiç gidemiyoruz. Ya alın araba sizin olsun ya, tamam mı?
Oğlum.
<laughs> Değil mi kanka ya?
<laughs>
Vallahi be. Şu sol kırık boş mudur Skies?
Yatakta şey yap.
Hangisi?
Yatakta şey.
Üstteki ya.
Bura mı? Oradan sıkıyor mu
Kapat.
Benim üstüm
oğlum adamlar?
Creeper geliyor. Kapat kapat kapat.
var ya.
Creeper.
Sol sol.
Baksana.
Kanka köfteci dedi.
Sky çıkarken sen beni alacaksın ha, ona göre ben benzinim bitti.
Boş müdürüm tamam.
Bedo geleyim mi sana?
Kanka bence direkt buraya geçecek. Orada üstümüz
Aynen
Kafayı yiyeceğiz
yorar bizi baş.
sıkışırız şimdi.
Ne oldu?
zaten.
Ne oldu?
Alan kapanacak zaten oğlum şimdi.
Geç.
Ananı sikeyim.
Oha!
Bence Bedo'ya geçmeye gerek yok. Sağlı girelim.
Bu yerden çıkamaz mıyız ya? Barkın'dan.
Oğlum şu taraftan gideriz.
Bak şöyle yapalım.
O bir şey değil de oraya geçişimiz sıkıntı kanka.
Şuralara gireriz. Tepeye çıkarız.
Oğlum adamda M2 var kanka, köpek gibi tarayacak şimdi.
Benzin var mı abi sende?
Yok oğlum işte köfteci o yüzden bıraktım ya.
M2 de kanka 20 mermiden sonra tutturacak yetenek var mı?
Ha şu alta kadar gidin ya.
Yok yok vuramaz mı?
Valla.
Oğlum arabaya harcamasın yani.
Kanka
Ha sen sürsene
Araba.
çok güzel eşyalar.
ya. Turbo basma, turbo basma.
Hayır öyle bir yerde sen sürsene diyor. Turbo basmıyorum oğlum zaten.
Sky ne yapıyor ama. Bir anda diyor ve bir anda salıyor amına.
Ya kanka ya ben şaheserimi görmedim ki ya.
Orada yalnızdım.
Yarım kalk.
Eymen'e dayak gelecek az kaldı.
Yok yok ha istiyor, o da istiyor.
Yarım kalk dedim ben. Sen de var. Gel lan buraya.
Şeylere de girebiliriz ya. Oradan yükseliriz. De bizim araçlar var ya, Allah'a emanet.
Şirket servisiniz başlamıştır.
Biz bu araçla var ya bir yakalansak eririz direkt.
Köfteci.
10 10 10 10 10
Sağ kent dolu. Harita var falan. Olmadı orayı vururuz ya.
10.
Araba git artık, öleceğim araba.
Olanları atıyorum. Onları
Şş, tepeye çıkın artık kanka.
Sus sus dedim. Önünü çekeceğim. Abi adam.
Of.
Daha alt camp görüyor burayı, yoksa oynanır da burada. Oğlum alt cap çok sıkıntı ya. Şu üstte bir yerde oynar var mı şurada?
O alt burada var da bizim alt vurmadan buraya oynarımız yok ki.
Alt yükselmiş, alt yükselmiş.
Çakmak versene.
Canı bir. Benim de canım bir.
Aşağı açıp ben bunları vururum. Dur bakayım.
Oo,
Ya açarken ölmeyeyim de.
üç atıyorum bana. Ama çakmak at, çakmak.
Bu ne kanka?
Bende hiçbir şey yok ya.
Oyun bir numaralarla dolmuş ya.
Şuraya ateş.
Vallahi bak.
Ateş versene şuraya. Ateş, ateş, ateş. Ateş versene şuraya.
Mertel görebiliyor musun?
Yok göremiyorum.
Yok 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 yok.
Geri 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 yükseliyorum size.
Aa, sola sola max yükseldi.
Oğlum.
Sola sola. Alp'le.
Dur belki bana doğru yükselir. Aynen bana doğru geliyor.
Geliyor buraya, geliyor.
Yok gelmiyor. Gelsene kanka, niye gelmiyor?
Ha durdu.
Yak şunu he. Tamam yeter.
Abi durduğu yere bak. Gelsene.
Mert Ali şuraya bir yere gidiyor.
Mac'i vurdum.
Buggy nerede?
Buggy şurada bir yerde durdu kanka büyük ihtimal.
Ben öldüm. Of Alp bir şey var mı? Alp bir şey var mı? Seri.
Arkası kalabalık geliyor. Şuraya baksanıza.
Yok geliyor.
Bakalım.
Git.
Marked a location.
Ama bizde bu kadar az demir yok diyor. Evet,
Helal.
Nice oğlum.
Öyle.
Arabanın oradan akım da. Buggy nereye gitti oğlum?
Buggy büyük ihtimal şunun arkasında durdu kanka.
Bir sol, o tarafa girdi sanki.
Önde bir yerde, önde bir yerde. Oğlum buggy sola öne bir yere açıldı kanka. Fight diyor şu an. Tepede değil ki.
İşte solu diyor ya.
Kanka en son şurada gördüm.
Yoko. Kapını kapa. Yoko kapını kapa.
Aa bu drop attı lan o.
Bunlar nerede lan?
O mermi oradan mermi getirebileceğim mi?
Beyler şurayı.
Kapa. Yoko kapa.
P90 var kanka.
Sus sus.
Şuraya kapa.
Bunda. P90 geçti.
Arabalar yükseliyor kanka.
Evet.
Sağ yükseldi mi Alp? Baksana be.
Buraya geldi. Nak oğlum.
İki nakladım lan orada, iki nakladım, iki nakladım.
Nice oğlum.
Arkam bir adı, arkam bir adı. Şurada bir yerde.
Killerim geldi benim, killerim geldi.
Kanka sağ hala duruyor. Biri ban yedi lan.
Biri ban yedi.
Oğlum adam ban yedi oğlum.
Mertel burada adam.
Sky seni vuran ban yedi.
Ya bak şurada bir yerde adam var.
Oğlum biri buraya ban yemiş. <laughs> Hileye bak. Çakalın oğlu. Mertel'i seri gelmen lazım.
Sky sisli.
Mertel değil de Bedo otursun.
Alpen.
Bedo otursun. Bedo otursun.
Bedo otursun aynen, Bedo otur.
Bedo kit var mı ya? Hiçbir şeyim yok lan.
Ama orada hala adam var, hadi dikkat.
Sen tut.
O beni vuran kimdi acaba ya?
Bence buydu kanka.
Lan
Tamam
Oğlum solunda
Tek attı
sen beni
Mirado var lan, adam var mı acaba burada?
kanka.
şu arkaya bitirseniz ben önden kill çekeceğim de.
Şuku.
Arka şu an beni çok korkutuyor ya.
Hayatta kalalım.
Özür dilerim abi. Oh, öldürdüm onu. Baş belası öldü.
Oğlum şu öndeki adam nerede kanka?
Bum.
Hiç biliyorum, ses vermiyor. Ha aracı gel.
Şu önde bir tane araba yanıyor. Bomba sallıyor galiba.
Ha oraya mı? Ha bir tık sağına sallasana bir.
Oğlum şu Mirado'da adam olabilir mi? Galiba alanla beraber çıkabilir ya.
Beyler adam yükseliyor, ben arkada kaldım.
Eğer varsa.
Beni bilmiyorlar ama.
Duyuyor.
Altımda adamlar kaldı lan. Bunları araya aldık, araya aldık.
Bakın oraya ben
Yanımda şurada.
Gözükmüyor. Oraya
Bedo bir tık oraya tutmuş
Tam
vurdular kanka.
Bitirdiler.
olabilir ha.
vurdu herhalde ya.
Niye bu oyun zor abi? Biz zoruz da kanka o kadar da zor değil.
Vurmuştur herhalde. Hiç sumağım yok. Ama alan bizi zaten.
Hayda. Çok pis vuruyor.
Boost var mı ya?
İnşallah buradaki ölmüştür kanka. Boost yok bende, yok.
Oğlum 11 kişi ne kanka? Bu diğerleri nerede?
Alp boost var mı?
Aşağıda aşağıda, hepsi aşağıda. Ama bu benim yanımdaki yaşıyor herhalde ya.
Beşli dolu beşli beşli.
Ben söyleyeyim size.
Kanka buz bir tane adrenalin var.
Aşağı dediğiniz nerede oğlum? Burası farklı mı? Kayalığın altı mı?
Tamam. Bak.
Yok gerek yok.
Aşağı ev kanka vardır.
Lazım.
Bir de kayaların altı yaşamıyordur bence varsa da.
Ev var ev var.
O kırığın orası var mı ki?
Oğlum ev kaç kişi kanka?
Senin köylü zor bir
Sol tarafta da vardır oğlum.
En az iki diyeyim.
Şurada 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 bir yamaç var. Her tam arkamda. Orada da yaşayan vardır.
Abi ben buraya bir tık açıldım da bir şey duymuyorum şu an.
Benim aşağımda... Allah Allah, öldü mü acaba?
Senin aynen
Bak duruyor
Araba.
köftecinin orası.
kanka, duruyor dedim.
Kanka.
Köftecinin orası.
Köftecinin tam markı mı peki?
Değil. Evet.
Kırığı vuracağım, kırığı vuracağım, kırığı vuracağım.
Ama adam yükseliyor, adam yükseliyor.
Patlatmış olabilirim ha. Neden?
Alp de var buna. Tam burada, tam burada. Sis attılar.
Alp beni al hızlı. Alp gittin mi lan?
Bekle.
Alp dön bana.
Geliyorum.
Dönebiliyorsun.
Adamlar koşmuş.
Bana da
Öldü.
Nice oğlum. Altta kilim geldi.
Kurtardım.
Ufak biraz sol. Nice oğlum.
Nice oğlum.
Çok iyi.